Benden iyi bilemezsin düşüp tekrar kalkmayı. Boş bir defter önümde, yedirtir bu kafayı. İçimdeki çocuk diri fakat fazla yaralı. Dikenlerle korundum sanki kara çalıyım. Arkadaşlar eşbah, başucumda bedbaht. Verip durur fetva, zihnimdeki şeytan. Kulak asmam tamam ama nereye kadar? Sayfalarıma dokunsa nelerin yanar. Zararsızım anlar mısın kendime kadar? Söyleyemem artık anne babama yalan. Kırık kalem elimdeyse olur bir yatağın. Tekrar eder trendleri herkes mi papan? Aparkatan hallice liriklerim kalbine işlediyse başarmışım rakamlarla derdine. Söyle söyle ne olur beni gömme. Dar bir tabut sonumuz, istemezsen görme. Dönme dönme ne olur beni sevme. Rakamlara tapacaksan yüzünü hiç örtme. Sönme sönme haksıza diz çökme. Hep güçlünün yanındaysan şaşı kalçan körle. Satırlarım dert değil, Hesiodos ders verir. Kapasiten yetmediyse bu da sana sert gelir. Anlamayan dinlemesin, inan bana dert değil. Senin iki numaran bile bana dar gelir. Fazla anlam arama, döktüm bilinçaltımı. Söyle bundan 5 yıl sonra hala gözüm kanlı mı? 4 saat uyku, kafeinle ayaktayım. Sakarya'da fakirhane, dostlarımla çardaktayım. Çoktan tetik çekerdim, kulaklığımla hayattayım. Her gün farklı mücadele, incecik bir sırattayım. Hiçbir zaman pes etmedim, keçi gibi inatçıyım. Sinirliyim, huzursuzum, bunu kime borçluyum? Neden beni tersledi her hatırını sordum. Anne dert etme, sadece çok yoruldum. Gösterildim parmakla, dedi bu çocuk sorunlu. Anlaşılmak istemiştim, belki de bu sorunum. İfade edemedim kendimi asla. Neden yalnız otururdum sence bu terasta? Düşünceme tercüman, hislerim revaçta. Derindeyken kinim, yazdım bir amaçla. Başta sorun yoktu, bu balık sonra koktu. Bakıp durdum cüzdanıma, nedense hep boştu. Sade karnım doydu, hükümdar beni soydu. Yaşadığımı hayat dersen anlamlı bir son bul. Oldu mu böyle? Gördüğünü değil bana hissettiğini söyle. Üzerimi örtme, söndüğümü değil bana yandığımı söyle. Kaybettiğimi değil lütfen kazandığımı söyle.